Herkese merhaba arkadaşlar, ben Amerika oyunlarından arkadaşlar. Bugün The Evil Within'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Hadi bakalım başlayalım, hop. Bu tükürdüğüm oyunu bir türlü bitmiyor dayı, ne yapacağım ya? Abi o tabloyu bana göstermiyor, o tabloda az korkmadım değil ya. Şerefsizim, öyle bir tablo yok ya. Çocuk da yakışıklıymış aslında, lavuk da. Kız çok güzel. Evet, hatırladım. En son ben hatta mallık yapıp gerizekalı gibi kaydetmeyi unutmuştum oyunu. Mouse kayıtlı kısmını unutmuştum. Bir dakika, niye bu kadar oyun hızlı, bana mı öyle geliyor? Dur lan. Çok hızlı geliyor bana şu an oyun. Ha bir de şu The Keeper mı? Ananın. Lan. Sikerim. O lavuk yaratık var bir de üstelik. O hani kafası kutuya benzeyen gerizekalı. Ha işte şöyle bir şey. Göremiyorum ki hiçbir şey. Amına koyayım. Al al al, anasını bile sik. Yani tekrar kapışmak istemiyorum çünkü ben onu çok iyi hatırlıyorum. Çok zor yenmiştim ben onu. Yenene kadar atla karayı seçtim amına koyayım. Neyse ben şunu şuradan kaldırayım mı amına koyayım? Ne olur ne olmaz. Orada mısın? Burada mısın? Ananın amcını sikeyim dayı. Neredesin sen? Işığı aç ki. Orada asit var. Ananın orakesi bu oğlum, adam sol tarafında, haberim yok amına koyayım. Neyse dur bari şöyle gidelim. What the fuck? Oh! Bir şey geliyor. Ananı sikeyim. Aaaa! Orospu çocuğu. Nasıl öldüreceğim ben onu? Ben geçen sefer nasıl öldürmüştüm? Amına koyayım, dur bari şuraya saklan. Belki görmez. E benim amını sikeyim, gördüm. Aa! Oha oha oha. Ananın amı. Hadi hadi. Hayır, ölmeyeceğim. Ağzına sıçtım seni şimdi, gel gel. Come on motherfucker. Ölmeyeceğim lan. Come on. Ananı sikeyim. Come on motherfucker. Come on. Hadi. Gel buraya. Ananı sikeyim, kaç. Kaç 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 kaç. Ananı sikeyim. Wow, çok hızlı pezevenk. Pezevenk bu kadar hızlı hızlı koşabiliyor muydu ya? Amına koyayım sana, sen nasıl o kadar hızlı koşabiliyor? Ananı. Ah!
Bir şey yaptım lavuğu ama. Öldü herhalde. Amına kodum. Yok bu oğlum, o pezevenk ölür mü? Onun anasının amını sikeyim ben. O ölür. Bak canlandı lavuk. Lavuk canlanıyor amına koyayım. Bari canman vardı benim şey bir tanem var. Vah! Siktir. Nasıl da hemen görüyorum amına koyduğum. Ah siktir.
Out of ammo?
What the fuck? Nerede lan o? Neredesin lan? Amına koyduğum. Nereye gitti? Lan? Puşt. Lan bu lavuk nerede? Ah siktir bu oğlum, adam kayboldu. What the fuck is going on? Oğlum harbi adam yok lan. Ya benim işime geldi tabii de adam az önce buradaydı. Oyun sikerim belanı, taşak mı geçiyor lan benimle? Vallahi adam yok lan. E sesi geliyor. Oyun mu takıldı lan? Harbi. Oğlum sıçarım çakla senin ha oyun. Taşak mı geçiyorsun lan benim? Lavuk. <laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Ulan iyi yere düşmüş ya. Dur bari öldüreyim lavuğu. Ulan var ya ne komik adamsın ha. Amına koyayım nereye düşmüşüm bu oğlum? Gerçi onun şeyini alamayacağım şimdi. İşin en kötü tarafı o. Bir de bu ölmezse ne bok yiyeceğim ben? Ananın gözü 3 pompalı gitti lan. Lavuk sikerim senin sıfatına. Taşak mı geçiyorsun lan benimle? Bak ya. Dur bakayım. Şunu deneyeyim. Baktık olmuyor. Allah. Heh, lavuk öldü sonunda. Ya canlanmasa bari amına koydum. Neyse bari belki canlanır sikik de. Ananı sikeyim, orada bir sürü kutu var amına koyayım. Canlanırım canlanır bu orospu çocuğu. Ben demedim mi ya? Ya ananı. Hadi! Lanet olsun bu. Ananı sikeyim. Nerede? Göremiyorum ki pezevengi. Vah! Yanıma canlanmış piç kurusu. Bir daha mı yapamam ki bir daha amına koyayım. Çok zor. O motherfuckers. Gel gel. Beban düşmanlarını siktim şimdi gel. Hop. Ananı adamla rakip alma gibi karşı karşıya çıktım.
Hop. Ah siktir be. Dön önüne. Önünü dön bebeğim. Oha, sniper mermisi iki tek atıyor lan bana. Oo, çok iyi bu oğlum. Ya abi sen ölmedin mi ama ya? Ben senin amına koyayım mı abi? Harbi senin amına koyayım ben ya. Sen ölmemiş miydin ya? Ben iyi hatırlıyorum. Bu lavuğu ben öldürmüştüm. Ama çok fıstık gibi öldürmüştüm. Hadi bebeğim. Ya ananın amcını sikeyim. Bu sefer neredesin ya? Hadi. Come on motherfuckers. Tamam geçtim. Aa! Tam karşımaymış. O ne oluyor? Hayır, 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 hayır. Ananı sikeyim gerizekalı, ıskaldım mal. Senin sıfatını sikeyim ben. Benim silahım biterse ben ne bok yiyeceğim? Sıkıntı orada. Evet, şunu anladık ki 3 atabiliyormuşum da mermi bitti amına koyayım. Mermi, mermi. Mermi yok amına koyayım. Mecbur craft yapacağım da. Bir saniye. Şundan yap. Şundan yap. Aa geri zekalı. Senin elinin ayarını sikeyim. Geri zekalı. Senin ben kafatasını sikeyim. Kafatasını sikeyim ben senin. Geri zekalı. Geri zekalı. Yanlışlıkla şeye bastım ya. Buradan mı ki acaba? Ya sikerim oğlum herhalde buradan. Lan ne oluyor? Sıçarım çarkınızı ha. Buradan herhalde amına koyayım. Başka yol yok. 7 dakika oldu, aksiyonu kes amına koyayım. Üf, ama silahlarım bitti ya. Öf, sikeyim anasını. Yalnız çok fena beyin sıvısı. Beyin suyu, beyin sıvısı artık ne boksa. O ananı sikeyim. Hepsini aldım. Canın cehenneme. Orospu çocuğu. Neyse. Aa güzel kaydetti.
Kidman! Are you in there?
Kidman orada mı ki acaba ya? O kız da iyi savaşçı ha. Amına koyuyor ortalığı. Abi bu nedir ya? Bir sürü yeşil sıvı buldum ya. Amına koyayım. Ananı sikeyim. Aman ha, ev üstüme çökmesin. Vallahi büyük krize girerim burada. Benim harbiden acilen şey yapmam lazım ya. Mermi bulmam şart çünkü mermi yok amına koyayım. Nasıl siktir? Lan? Ha tamam. Pekala şimdi nereden? Harbi nereden gideceğimi bilmiyorum lan. Şurada bir şekil.
Guess I better climb down.
Ne diyorsun amına koyayım ya? Ya yama gitti ya, çok kötü oldu. Anasını sikeyim ya. Abi nereden gideceğim? What the fuck? Dur götün yerine dursun dur. Çekil çekil. Ey nereden gideceğim? Ay beni sikeyim.
Ya. E ben kim? Çıkış diyor. Herhalde böyle mi? Mal mısın amına koyayım? Öyle götürmüyor ki oyun seni. Herhalde şurada bir yol vardır. Herhalde buradan aşağı ineceğim. Ananı sikeyim, bir şey yaptım ama hiçbir fikrim yok. Lavuk lavuk işler uğraşıyoruz amına. Dur lan, bir şey kaçırmamak için bakayım şöyle. Oyun çok mu hızlı, bana mı öyle geliyor ya? Oyun çok hızlı ilerliyor ya. Ananı sikeyim, yavaş yavaş. What the fuck? Aa, bir şey var. O ne lan? Magnum. Vaa, ananı sikeyim, yeni silah. What the fuck? Hani oğlum? He, ananın gözü. Ben ayarlamamıştım ki. Aa, siktir onu. Neyse kalsın böyle. Siktir et ya. Neyse tamam o zaman. Bari o lavuk bu sefer karşıma çıkmasın. Onlar bir amına koyarım bu sefer. Ah, kayıt yeri.
No, no, not that way. No.
Sikerim lan. What the fuck? Ne oluyor?
Haven't you figured it out yet? Oh, he loves tormenting others.
Gene mi sen amına koyayım?
Has to let them know he has the upper hand. Lays out the bait, gets his victim all worked up. His unholy traps. When it was happening to me, I could see what was going on. I could see it, but I couldn't turn back. I had to know. I had to know the truth, and he knew it.
Dayı neyin peşindesin amına koyayım? Çözemedim ben seni. Ananın amı.
Detective Castellanos.
Lady, level with me.
Yavrum.
Am I going crazy?
If one wishes to survive, one would do well to consider who they trust.
Allah belamı versin, vururum seni ha lavuk karı. Neyse ben karıdan önce gideyim de. Yalnız bir dakika, benim anahtarım var mı? Anahtar yok galiba. O gün çünkü iyi hatırlıyorum. Bu en son bölümde şey çekmiştim. Kırmıştım heykeli, onu hatırlıyorum ama anahtarı aldım mı onların hiçbir haberim yok. Bence almadım gibi geliyor bana. Ben gene bir gidip bakayım mı amına koyayım. Oradan da mı geçebiliyorum? Ananın ama oğlum çok iyi bu oğlum. Bak anahtar sıfır. Senin ebeni sikeyim ben. Kır kapıyı. Dayı Allah'a şükür. Vallahi dedim kapıyı kırmayacak zannettim. O 19.700 herhalde bir şey yaparım ben bununla. Yalnız Magnum için benden aletten bir şey isteyecek. Sıkıntı orada. Baksana Magnum masa oturmuş oraya amına koyayım. Bakalım. Geç. Siktir be. Magnum için benden aletten bir şey istiyor. Amına koyayım. Hepsini 3-3 yapmışız. Hadi bari bas git. Lan hadi.
Lan hadi ebe sikeceğim şimdi ha. 2-2. 3 3 3 3 gitmişiz. Pompalıyı biraz ilerletmek istiyorum. Daha sonra bunu 3 yaparım ben. Fuck bitch. Oho, şunlara bak hele amına koyayım. Magnum daha bir. Bunların hepsi neyse. Fuck bitch. Şöyle bakayım ya. Neyse bari şeyi çıkartalım ya. Bunu ekle. Kaydedeyim şurada amına. Sonra bir bok yaşamayalım. Aa, Evil Within çok seviyorum ama artık yeni seri de yapmak istiyorum. Ben hafif sıkıldım yani oyundan. Aksiyon güzel, iyi sarıyor ama artık boku çıktı, yeter yani amına koyayım. Ne zaman bitecek bu oyun bilmiyorum. Üstelik sıkıntı şurada. Eğer diyelim Walking Dead biterse diyelim 400 gün mü ne varmış, onun DLC'sini çekeceğim. Allah belanı versin ya. Şunları da al. Gerçi boka yaramaz da. Nedir o? Eğer bu biterse bunun DLC'leri var, mecbur onun DLC'lerini alıp da çekmem lazım. Yani bu bitmez. Kolay kolay. Ya bitmez derken oyun biter tabii ki de. Benim lan bir dakika, şimdi ben nereden gideceğim? Bir dakika, böyle bir kapı yoktu. Beni sikerim senin şimdi, böyle bir kapı yoktu amına koyayım. Neyse, eğer Tomb Raider biterse ki zannetmiyorum biteceğini. Tomb Raider biterse kesinlikle ilk işim Just Cause 2 ya da Hitman çekeceğim. Başka ne denir ona? Dur bakayım, dur gitme amına koyayım, dur belki bir şey vardı, dur bakayım şöyle riskli bir şey var mı? Yok, tamam. Al al ebesini bile sik. İşte dediğim gibi yani eğer bu biterse dediğim gibi normal şey yapacağım. Bunun DLC'lerini almam şart ya. DLC benim. DLC'lerini almam şart abi ya, mecbur. Ananı sikeyim, ben gene şunu bir yapayım da. DLC'lerini alayım ki bakayım konu nasıl yapacak. Bildiğim kadar DLC'lerinde Kidman'ı mı canlandıracağız? Öyle bir mevzu var. Bildiğim kadarıyla ama tam bilmiyorum ben de mevzuyu. Şöyle sikerim, Magnum'um var. Ona lan. Ananı sikeyim. Dayı. Dayı sen neyin peşindesin? Ananı sikeyim. Aklım çıktı bu oğlum. What the fuck? Woohoo! Müthiş atış ediyor bu oğlum. Sesi çok güzel Magnum'un. Amına koyayım.
Bir dakika ya. Ha, kapı açılıyor mu acaba? Yeah seni. Şöyle bak lan, belki bir şey vardır. Dön. Nasıl bir şey yok amına koyayım ya. Sikerim. Ya abi Magnum ve şeyin mermisi çok yanlış yapmışlar ya amına koyayım. Abi yeter artık, başka bir yere gitme ya. Bakayım. Demek her seferinde değilmiş o. Ya beni sikerim senin ama bak yol çok uzadı. Dur dur dur. Ya bu haritaların namına koyayım ya. Anası ya. Ah siktir oradan amına koyarım seni şimdi ha. Lavuğa bak. Sikerim öyle iş ya. Piçe bak. Durup dururken patlıyor abi. Lavuk musun amına koyayım sen? Vallahi lavuk. Dur lan oradaki şeyi de alayım da. Kapıyı zaten kırmışım. Açılmadı bir daha. What the fuck? Sikerim. Al şunu. Pekala artık gidebiliriz. 16 dakika olmuş amına koyayım. Buradan değil anlaşılan. Anlaşılan buradan gideceğiz. Oha siktir bol, bir sik göremiyorum amına koyayım. Yere atladım ama ananı sikeyim, FPS nasıl kayıyor şu an belli değil. Ve niye kayıyor? Bir saniye, hop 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 hop. Olur amına koyayım. Arkadaşlar ben bir bakayım sebebine. Şimdi bir kısa bir ara. Arkadaşlar çözümü bulamadım. Baktım şöyle bir taradım, ne var ne yok. Siki tuttuk amına koyayım. Böyle de oynanmaz ki oyun amına koyayım ya. Yani anlamını sikeyim ya işte. Yani bütün bok ekran kartının suçu yani. Benim suçum değil. Suç ekran kartında. Ama neyse şimdi galiba düzeldi mi? Yok. Hala aynı amına koydum çocuğu. Evet çok bir fark yapmıyor zaten de. Yok oğlum harbi anasının amı gibi fark var ya. Hayda. Ya niye sen şimdi buraya bir geldin anası sikildi oynayayım ya? Burada bir bok var. Burada bir şey var amına koyup kesin. Ondan oyunun amına koydu yoksa aha bak mesela bak burada şu an düzgün. Ama buraya bir geliyorum burada yarrağı yiyor, orada bir şey var amına koyayım. Ne oluyor lan?
Joseph?
Sikerim ha, magnumum var. Amına koyarım ha, şunu da al lan. Bu ne ayak bu ya, yeşil sıvı kaynıyor amına koyayım.
Oh, mermi de var. Ananı sikeyim, çok güzel. Abi ne oluyor amına koyayım? Oyun kafa yedi ya. Sikerim anasını ama ha. Düzel be oğlum. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne geliyor? Ananı sikeyim. Oy, etler metler sosis gibi deyince. Hey! Yapma ya. Eyvah. Motherfuckers ya. Dayı ne oluyor amına koyayım ya? Hep böyle oluyor ya.
Oh God, now what?
Dayı hep böyle oluyor ya. Sikerim. Ne oluyor lan? What the fuck? O ne lan? Holy shit! Dayı o ne amına koyayım? Neyse pezevenkleri ben daha görmedi yani ne olduğunu bilmek bile istemiyorum. İşi boktan tarafı şeyin üstüne çıkamıyorum. Şunun üstüne çıkamıyorum ki amına koyayım. Bu lavukları... Aa, seni yakaladım. Yakaladım, anahtarı alamadım. Ananı sikeyim. Dur. Hayır. Spek pik. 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 Hayır. Bir şey yaptım. Ananı. Almış mı? Yo. Ya sikerim bu oğlum, al. Ah iyi, bir tane anahtar. Anahtar. Bir tane bir tanedir. Amına korum. Pekala. Pekala, şu lavukları bir tanışalım bakalım. Neyin artistiymiş bunlar. Pekala. 4 mermi var. Anasını siktim şimdi. Gel gel. Vuramıyorum, nişan alamıyorum ki amına koduklarım başka taraflara gidiyorlar. What the fuck? Vurdum lavuğu ama. Umarım canlanmaz siktiğim işi. İp mip ne ayak amına koyayım. Bir tane daha var, onu biliyorum. Ananın amcını sikeyim bu. Oh! Oh! Fatasını sikeyim bu oğlum, aklım çıktı amına koyayım. Şunu bas bas bas. Oh! Geliyor amına koyayım. Yarrağı yedik. Harbiden yarrağı yedik yalnız ha. Lan götünüz yerinde dursun. Az sikerim sizin sıfatınızı ama ha. Götleri yerinde durmuyor ki oğlum.
Buna koyayım mı oğlum? O siktir lan, öleceğim zannettim ya amına koyayım. Soldan gideyim bakayım. Solda bir şey var mı da? Aa lavuğu vur. Vur lavuğu, vur vur vur. Ananı sik. Ya sikerim böyle oyunu bu oğlum. Ulan apartmanda da rahat küfür edilmiyor ki amına. Sikerim ya. Neyse bari full canla başla da. Ezan okunmuyor değil mi lan? Kulağımı açayım şöyle. Yok yok, iyi bari. İyi götü yırttık. Nasıl sıçarım oğlum böyle işe? Anasını satayım var ya, saçma sapan işler bu oğlum. Kaç saat orada üstüne üstüne geçtim. Şimdi öldüm. Amına koyayım. Ya senin de kalıbını sikerim şimdi ha lavuk. Ha şimdi bulabilirsen anahtarı amına koyayım. Ney? Ya nerede? Lan nerede bu? Hay ebeni sikeyim ah, aldım amına koydum anahtarına bak ya. Onlar ne bu oğlum? Çözemedim gitti onlar amına koyayım ya. Top musun, lavuk musun, nesin? What? What the fuck is going on? Ananı sikeyim. Az siktir bu oğlum, götü yerine durmuyor bu lavukların. Amına koyayım ya. Ölmüyor bu oğlum. Takıldı ananı sikeyim. Takıldığım yere bak amına koyayım ya. Ya ebeni sikeyim oğlum. İsabet alamıyorum ki. Amına koyayım normal bu mermiyle 3 3'te gidiyor. Wow!
Out of ammo?
Sikerim. Ya siktir git bu oğlum. Bunlarda hile var amına koyayım. Haklı ya, yarrağı yedik amına koyayım. Allah'tan akıllı bir şey değiller lavuklar. Akıllı olsa yarrağı yedik amına koyayım. Ya bunu buraya koyan anasını sikeyim bu oğlum. What the fuck? Lan vur.
Bir kere daha deneyeceğim. Baktık olmuyor. Sikerim. Oyunu bırakırım amına koyayım. Yani yayını keserim yarıda. Siktir bu oğlum, öyle iş mi olur amına koyayım ya. Nasıl bir oyun bu amına koyayım ya. Bunlar ne dayı? Bana bunlar sıkıntı değil. Sıkıntı olan haritanın şeyi. Abi pislik olmuyor ki robotlar amına koyayım. Sikerim oğlum, ne savaşacağım amına koyayım. Kaçıyorum ben. Ya right. Kaç amına koyayım ya, en iyisi. Sikerim bu oğlum ya. Savaşarak olmaz mı? Mecburi mecburi böyle yapacağım. Ne oluyor ya? Siktirin gidin amına koyarım ha. Lavuk amına koyayım bunlar. Neyse yayını fazla uzatmamaya çalışayım da amına koyayım. Ne? Fazladan var mı? En amına sikerim ha lavuk. Ne oluyor lan? Kavga mı var acaba aşağıda? Bilmiyorum ki amına, neler oluyor hiç bilmiyorum ya. Aa çok güzel. Pekala. Hadi bakalım. Gene seninle kapışacağız gibi geliyor The Keeper ama hadi neyse. The Keeper. Keeper mıymış? Neymiş o yaratığın adı galiba? Bildiğim kadarıyla. Tabi doğru mu biliyorum yanlış ne kadar. Pekala. Fuck you motherfuckers. Abi kapıyı kır ya. Öyle artistlik yapardık ya. Oha. Burada ne işin var? Oo piç iyi kurtardı lan.
Yarra yedik ya. Acaba aksiyonu acaba burada bıraksam hiçbir fikrim yok ki amına koyayım ya. Bence bırakayım. Bence bırakayım, evet. Bir dahaki bölümümüzde olsun. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Sayfamızı beğenin, kanalımıza abone olun. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben eğlendim çekerken. İyi günler, iyi seyirler. Hadi bakalım.